Here's the Turkish translation with the Karadeniz accent and conversational tone. Uy, şimdi size Temel'in Afrika macerasını anlatayım. Gülmeye hazır mısınız? Hadi o zaman başlıyoruz. Bakın, bizim Temel kalkmış gitmiş Afrika'ya. Niye mi? Ben de bir safari yapayım demiş. Ama bizim Temel bu safari işini biraz yanlış anlamış ha. Gitmiş Afrika'ya, başlamış sağa sola karpuz aramaya. Niye mi? Çünkü safari deyince karpuz tarlası sanmış uşağım. Karpuz ararken ne görsün? Karşısında koskocaman bir fil. Başlamış Temel hayvanla muhabbete, "Uy fil, bul bana bir karpuz da seninle selfie çekelim." Fil şaşırmış haliyle ne yapsın? Neyse, bu sefer Temel bir aslan görmüş. Aslana da demiş ki, "Uy aslan, senin cinsin Karadeniz'de olsa köy meydanında horon teperdik ha." Aslan tabii anlamaz ama